Değerli izleyicilerimiz, bugün Hamburg'da tarihi bir imza törenine konuk olacaksınız. Hamburg eyaleti ile, Hamburg hükümeti ile Müslümanlar ve Alevi cemaati arasında bir devlet anlaşması imzalanacak. Ve bu anlaşma gereği Müslümanlar ve Aleviler resmi tatillerde, dini tatillerinde tatil olarak kullanabilecekler ve aynı zamanda okullarla da e, İslam din dersleri verilebilecek. Bunun Almanya'daki on altı eyalet arasında Hamburg'da ilk defa atılmış olması da ayrı bir önem taşıyor. Bunun diğer eyaletlere sıçraması bekleniyor. Şimdi sizleri bu tarihi imza törenine götürüyoruz ve oradaki e, gelişmeleri ve tarihi ana hep birlikte tanıklık ediyoruz.
Die heutige Vertragsunterzeichnung ist in jahrelanger, sorgfältiger und respektvoller Gemeinschaftsarbeit auch bereits des Vorgängersenats vorbereitet worden. Die Vereinbarungen sind für die Praxis gemacht und nehmen vielfach geltendes Recht auf. Aber sie gehen über den rein juristischen Gehalt hinaus und setzen ein Zeichen. Respekt ist eine der wichtigsten Voraussetzungen des Zusammenlebens in unserer Gesellschaft. Es gilt für den Respekt, den der Staat gegenüber den religiösen Überzeugungen seiner Bürgerinnen und Bürger zu bieten hat. Dieser Respekt wird mit diesen Verträgen ausgedrückt.
Es ist heute sicherlich auch persönlich ein großer Tag, nicht nur für mich, aber auch für unsere Religionsgemeinschaften, die muslimischen Verbände. Darüber hinaus ist es sicherlich auch ein historischer Tag für Hamburg, aber auch für Deutschland, dass wir nach einem Marathon von circa sechs Jahren Verhandlungen äh, die Verträge mit muslimischen Verbänden und auch der alevitischen Gemeinde heute zu einem Abschluss bringen.
Diesem Ansinnen sind wir mit dem heutigen historischen Tage ein großes Stück näher gekommen. Wir wünschen uns in Deutschland die Akzeptanz der Muslime als gleichberechtigten Bestandteil dieser Gesellschaft, denn dies ist eine wesentliche Voraussetzung für eine erfolgreiche Integration.
Mit dem Vertrag werden nicht nur die Anerkennung islamischer Feiertage und die gemeinsame Gestaltung des Religionsunterrichtes festgehalten, auch die Seelsorge ist in ihm festgeschrieben. Der Vertrag trägt so zu einer stärkeren Teilhabe muslimischer Bürgerinnen und Bürger am öffentlichen Leben bei.
Unsere Hoffnung ist, dass dieser Vertrag eine Vorbildfunktion einnimmt. Zum, zum einen soll er für andere Bundesländer als Anstoß dienen, dem Beispiel von Hamburg zu folgen. Zum anderen sollte es einen positiven Impuls für weitere, weitere Entwicklungen setzen.
Evet, bugün Hamburg Belediye Sarayı'nda Müslümanlar ve Alevi toplumuyla yapılan devlet anlaşmasındayız. Şu anda yanımızda Şura'nın başkanı Mustafa Yoldaş var. Doktor Mustafa Yoldaş. Hemen değerlendirmemizi alalım.
Evet. Tabii öncelikle bütün Müslümanlar için ve özellikle Hamburg'daki yaşayan Müslümanlar ve insanlar için hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. E, bu anlaşma e, elli yıllık bir maziden sonra burada Müslümanların artık dini cemaat olarak tanınmasının bir vesikasıdır, bir ibrasıdır. Dolayısıyla bu tarihten itibaren e, kiliselerle ve diğer dini cemaatlerle aynı seviyedeyiz. En, en azından resmen e, Hükümet tarafından bu şekilde kabul edilmiş bulunmaktayız. Bu tabii gurur verici bir çalışma bizim için ve diğer eyaletler için de örnek bir çalışma olduğuna inanıyoruz ve görüyoruz ki çevremizdeki diğer eyaletler de bu tür müzakerelere başlamışlar ve evet. noktalama çabasındalar. Ama her şeyde ilk olmak zordur. Biz ilki başardığımız için gurur duyuyoruz.
C D U olarak biliyorsunuz Ole von Beust zamanında başlamıştı bu, bu tür konuşmalar ve ben bunu kesinlikle bir akseptans olarak çok önemli buluyorum. Ve e, tarihin bir ilkin gerçekleşmesi de çok güzel bir olay. Aynı zamanda e, yerli ve zamanda olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık e, biz de, bizler toplumun bir parçasıyız ve böyle anlaşmalar yaparaktan bir nevi e, kendimiz de bu yeri, bu ülkenin bir parçası olduğumuzu bir defa daha kanıtlamış oluyoruz.
Belediye Sarayı'ndaki e, devlet anlaşması ile ilgili görüş almaya devam ediyoruz ve şimdi yanımızda Öger Türktur Genel Müdürü Selim Bey var. Sizin de bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz? Tarihi olayda siz de bugün buradaydınız.
Ben böyle bir tarihi binada, tarihi bir olaya şahitlik etmek bizleri gayet mutlu etti. Olay, tarih yazacaktır tabii ki. Ee, iki, buradaki insanlar için, e, Müslümanlar için, Aleviler için atılmış olan e, çok güzel bir e, hareket olmakla birlikte darısı diğer <clears throat> Almanya'daki eyaletlerin başına. E, canı gönülden tebrik ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Oldu. Biz de size teşekkür ediyoruz. Hemen sizi de tanıyalım kısaca.
E, ismim Şenol Gül, iş adamıyım, Hamburg'danım. E, Hamburg'da böyle bir olayın hayata geçirilmesi beni bir Hamburglu olarak e, onurlandırdı. Her şeyden önce biz e, Almanya'da yaşayan e, Türk kökenli Almanlar olarak diyeyim, e, dinimizin ve anneannelerimizin e, e, böyle ortak bir zeminde e, Hristiyan toplumu içerisinde de kabul görmesinin bir başlangıcı olarak, bir miladi bir gün olarak bugünü e, beraber yaşamak, bu organizeyi gerçekleştiren insanların yanında olmak ve böyle bir anlaşmanın yapıldığı zaman da buna şahit olmak bizi ayrıca onurlandırdı. Emeği geçen herkese de ayrıca çok çok teşekkür ederiz bir Hamburglu Türk olarak.
Şimdi yanımızda e, Ejder Tatar var. E, siz de Hamburg'daki Alevileri temsilen bu sürecin e, uzun zamandır içindeydiniz. Bugün hem Müslümanlarla hem de Alevi cemaatiyle ilgili iki ayrı anlaşma imzalandı. Sizin de görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, e, bugün e, gerçekten Aleviler için tarihi bir gün. E, Alevilerin belki e, tarihlerinde ilk sefer resmi yaptıkları bir devlet anlaşması. E, bu anlaşma, anlaşmayla birlikte Aleviler hem inanç olarak hem toplum olarak hem kültür olarak e, anayasal güvence altına alınmış bulunmaktalar. E, bu anlaşmayla birlikte din derslerinin verilmesinde, e, entegrasyon çalışmalarında, e, toplumun bir sürü e, çalışılacak alanlarında e, görev alacaklar, e, görevlerini daha etkin yapacaklar. Onun için e, bizim için söylediğim gibi tarihi bir olay. E, İnşallah e, bu anlaşma e, Diğer şehirlere, e, diğer eyaletlere, Avrupa'nın bir sürü değişik ülkelerine yayılır. Oralarda aynı anlaşmaları yaparlar. E, böylece e, bizim toplumumuz da hem içinde bulunduğu topluma daha e, çabuk yakınlaşır hem de e, kendi içindeki dinamizmi bu topluma aktarabilir.
Bugün e, devletimizi temsilen Hamburg e, Başkonsolosumuz Devrim Öztürk de bugün bu tarihi anda buradaydı. Sizin de görüşlerinizi kısa bir alabilir miyiz özetle?
Tabii ki bugün burada bulunmaktan çok büyük bir memnuniyet duyduk. Çünkü Almanya'da ilk kez bir eyalet Müslüman toplumuyla ve Alevi toplumuyla resmen tanıyan bir anlaşma, Staatsvertrag imzaladılar. Bu anlaşma gerçekten e, sembolik önemi e, içeriğinden belki daha çok ve herkesin bildiği gibi aslında anayasayla zaten tanınmış olan hakların ötesinde fazla bir hak tanımıyor. Ama Almanya'daki en büyük tartışma İslam'ın Almanya'ya ait olduğu olgusunun kabulü ve Müslümanların buradaki konumuydu. Ve bu anlaşmanın imzalanmasıyla bence Hamburg eyaleti gerçekten çok güzel bir adım attı ve diğer eyaletlere öneri, şey, örnek olabilecek bir adım attı. Kendilerini tebrik ediyoruz. Bütün müzakereleri yürüten İslami teşkilatları ya da Alevi teşkilatını da tebrik ediyoruz. Bence bu anlaşmayla atılan adım bizim katılım dediğimiz Almanya'daki Türk toplumunun buradaki topluma kaynaşması konusunda çok önemli bir adımdır.
Değerli izleyicimiz, tarihi bir mekanda bugün tarihi bir gün yaşadık. Ee, Almanya'da ilk defa on altı eyalet arasından Hamburg eyaleti e, Müslümanlarla devlet anlaşması, aynı zamanda Alevilerle de devlet anlaşması yapıldı. Ve biz de e, bu devlet anlaşmasıyla ilgili e, yetkili kişilerle yaptığımız röportajlarımızı ekrana getirdik.